Allah kabul etsin. El Fatiha.
Analar, bacılar, duydunuz mu? Çanakkale Harbi başlamış, düşman harekete geçmiş.
Müslüman Türk'e kefen biçmeye gelen bu zalimler, Malazgirt'te, Mohaç'ta neler yaptıklarımızı bilmezler mi?
Ben şehit çocuğuyum. Rus harbinde daha altı yaşındayken babamı savaşta kaybettim. Ölümlerin en güzeli, makamların en âlisi ona nasip oldu elhamdülillah. Gözlerimden en ufak bir gözyaşı dökmeyip başımı hep dik tutacağıma söz verdim. Bizi topla tüfekle korkutabileceklerini mi zannediyorlar?
Doğru söylüyorsun Zehra Ana. Ölüme tıpkı düğüne gider gibi giden, vatan sevgisini imandan bilen bizlere zalimlerin paralı ordusu ne yapabilir ki?
Savaşlar zordur, sabır ister, emek ister. Ekmeksiz yaşanır, susuz yaşanır. Fakat vatansız, ezansız ve bayraksız asla yaşanmaz, yaşanılamaz.
Bu akşam o kadar durgun ki sular, gömül bedenim gibi keder ediyor. İçimde maziden kalma duygular, ağla geri gelmez günlere diyor. Ey gönül, gidenden ümidini kes. Kaçan bir hayale benziyor herkes. Sanki kulağıma gayipten bir ses, buluşmalar kaldı mahşere diyor. Enginden engine koşarken rüzgar, bende bir yolculuk heyecanı var. Yattığım kayaya çarpan dalgalar, çıkıver bir sonsuz sefere diyor.
Ne güzel dedin Elif kızım. Şimdi gidelim oğullarımıza, erlerimize, nişanlarımıza haber edelim. Evlatlarımızın saçlarını kına yakalım ki vatana kurban olduklarını bilsinler.
Hatunlar, sakın ola ki hiçbirinizin gözlerinden bir damla yaş düşmesin. Evlatlarımızı düğüne gönderir gibi uğurlayalım. Şehit anası, şehit eşi olmanın gururu bizlere yeter de artar.
Haydi öyleyse hatunlar, kalkalım, evlatlarımızla vedalaşalım, son görevlerimizi yapalım.
Anacığım, hayrolsun inşallah. Karın altında niye böyle bekliyorsun?
Muhtarlıkta oğlum var, onu bekliyorum.
Oğlun kimdir? Nerelisiniz?
Oğlum Söğüt'ün Akgünlü köyünden Mehmetoğlu Hüseyin.
Anacığım, gözlerin kıpkırmızı olmuş. Görünüşe bakılırsa çok ağlamışsın.
Gözlerimden yağmur misali akan yaşlar üzüntümden değildir. Bilakis sevinç gözyaşlarıdır. Şehit annesi olmanın verdiği gurur bir ömür bana yeter de artar.
Üç oğlumu Çanakkale'de şehit verdim. Şimdi şehadet sırası son evladım Hüseyin'de. Gitsin, kurban olsun vatana.
Vatanın geleceğini nasıl görüyorsun ana? Düşman çok güçlü derler. Silahları, topları bizden daha üstünmüş.
Savaşlar topla tüfekle kazanılmaz oğul. İmanla, inançla, sabır ve azimle kazanılır. Her doğanın askeri olan bu millete küffar ne yapabilir? Her fert şehit olmadan bir karış toprak asla alamazlar.
Senin gibi Anadolu ferasetini ruhunda yaşatan analarımız olduğu müddetçe vatan asla sahipsiz kalmayacaktır. Vatan, evlatlarını şehadet ninnileriyle, peygamber sevdasıyla büyüten analarımıza her daim minnettar olacaktır. Oğlunu ister misin anacığım? Çağırayım mı?
Sana dua ederim evladıma bir çift sözüm var. Hüseyin'im, yiğit oğlum benim. Dayın Şıpka'da, baban Dömeke'de, ağaların Çanakkale'de şehit düştü. Bak, son yongam sensin. Eğer minarelerden ezan sesi kesilecekse, camilerin kandilleri sönecekse, vatan toprağı düşman çizmesiyle çiğnenecekse, sütüm sana helal olmasın. Öl, köye dönme. Seni de vatana kurban olarak verdim. Eğer yolun Şıpka'ya düşerse dayının ruhuna bir Fatiha okumayı unutma. Haydi oğul, Allah yolunu açık etsin. Vatan sağ olsun, vatan sağ olsun, vatan sağ olsun.
Anacığım, sütünü helal et, olur mu?
Helal olsun kınalı kuzum.
Duyduk duymadık demeyin. Yeni yayınlanan emirlere göre kahraman askerlerimizin ihtiyaçlarını karşılayabilmek için herkes gücünün yettiğince giyecek, yiyecek yardımında bulunacak. Verdiğiniz malzemeler kayıt altına alınıp Cenab-ı Hakk'ın inayetiyle zaferin ardından sizlere iade edilecektir. Duyduk duymadık demeyin. Yeni yayınlanan emirlere göre kahraman askerlerimizin ihtiyaçlarını karşılayabilmek için herkes gücünün yettiğince
Adın ne ana? Ne getirdin?
Adım Ahmet kızı Zehra. Askerim üşümesin diye üç çift çorap ördüm. Gücüm ancak buna yetti evlat.
Sağ olasın ana. Sıradaki. Adın ne ana? Ne getirdin?
Adım Ömer, eşi Emine. Benim eşim ve oğlum cephede şehit düştü. İndirdiğim hatimlerden, ettiğim dualardan başka bir şeyim yoktur. Ama ben de en azından şu eski battaniyeyi getirdim. Üşümesin yiğitlerim diye, kabul ederseniz.
Sağ olasın Emine bacı. Allah sizlere sabır, evlatlarınıza uzun ömür versin. Sıradaki.
Hayırdır Elif'im? Sen ne yapıyorsun bu ücra köşede?
Mehmet'ime mektup yazarım Ayşe ana. Üç aydır bir havadis alamadım. Sağ mıdır yoksa şehit midir? Mehmet'ime mektup yazıyorum. Gönderecek bir şeyim yok. Ben de, ben azından bu mektubu Mehmet'ime göndereceğim. Yaşıyorsa, bu mektubu okursa eminim düşmanın karşısında daha dik duracaktır ve tez vakitte sağ salim yanımıza gelecektir.
Ne yazdın güzel kızım?
Canım Mehmet'im, mektubun ardından tam üç ay geçti. Bizleri havadissiz koma ne olur. Her an senin ve tüm silah arkadaşların için Allah'ıma günlerce dua ederim. Rabbim yardımcınız olsun. İnşallah evladımız da senin gibi kahraman, senin gibi yiğit olsun. Sakın Elif'im ümitsizliğe kapıldı, korkuyor diye üzülmeyesin. Sizler orada oldukça bizler asla ama asla ümitsizliğe kapılmayız. Allah yar ve yardımcımız olsun.
Üzülme kızım. Elbet gelecek Mehmet ve tüm Mehmetler.
Muhtar emmi, bekleyin. Benim bebemden başka hiçbir şeyim yok. Ama bebeğimin üstündeki şu battaniyeyi alın. Ben onu nasılsa ısıtırım. Ama askerim belki bu battaniyeyle bir merminin üstünü örtüp ıslanmasını engeller ve küffara dur der.
Bizim böyle analarımız, bacılarımız olduğu sürece Çanakkale asla geçilmez.
Mektup var, mektup var, cepheden mektup var. Analar, bacılar, sizlere cepheden mektup var. Zeynep ana, bu mektup sana.
Oku hele Rukiye'm, ne yazmış aslanım, bekleme Allah aşkına oku.
Sevgili anacığım, komutanlar ve asker arkadaşlarla beraber Anafartalar cephesinin doğusundayız. Atların yem, bizim ise giyecek ve yiyecek ihtiyacımız var. Cephanemiz az, hava soğuk. Uzun zamandır yıkanamıyoruz. Duyduğumuza göre düşman ordusu asker sayısını arttırmış. Yeni silah ve araçlarla donanmış. Umutsuz değiliz. Türk halkı bize güveniyor. Komutanım ön saflarda kılıçla savaşacağımı söylüyor. Anacığım, benimle gurur duyacaksınız. Bu savaşı da kazanacağız. Hürmetli ellerinizden öper, tanıdıklara selam ederim.